İsrail ne ya Allah aşkına? Ben bakın e, öyle bir çarpıtma yapılıyor ki efendim Amerika'yı da şeyde hep İsrail kontrol ediyor. Ya bırakın bu işleri. İsrail emperyalizm tarafından belli planlamalar doğrultusunda kurulmuş, kurdurulmuş bir ülke. Bunlar karşılıklı zaten birbirlerine şey yapıyor. Ama şimdi durmayan Amerika Birleşik Devletleri, durmayan emperyalizm, durmayan Avrupa Birliği. Yani dolayısıyla faili doğru koyalım. Şimdi orada İsrail deyince müstakil fail oluyor. Halbuki bizim hani ceza hukukundaki gibi hani ona uyarlarsak müşterek faillik var burada ya. Bakın oradaki her bir çocuğun e, kanı Amerika'nın, Fransa'nın, Almanya'nın, buna sessiz kalan bütün o Avrupa Birliği ülkesi üyelerin hepsindedir. Kimden cesaret alıyor ya Allah aşkına? Bugün yani Amerika'ya ne yapıyorsun sen dese gerçekten. Avrupa Birliği ya bir dakika ya sen ne yapıyorsun dese ne yapacak İsrail ya? Bakın mühimmatı bitiyor. Gidip mühimmat istiyor. E, vermeseniz ne yapacak? Şimdi dolayısıyla ha o yüzden e, hani Cumhurbaşkanı'nın stratejik hedef gördüğü, Dışişleri Bakanı'nın stratejik hedef gördüğü, ana muhalefet liderinin stratejik hedef gördüğü Avrupa Birliği bu işte. Onu bir kere altını çizeyim.
Hocam Cumhurbaşkanı stratejik hedef görüyor diyorsunuz ama BRICS üyeliğimiz konuşuluyor şu anda.
Görüyor. Ya Ahmetciğim bak bu bir, onu konuşacağız ama bak bir şey söyleyeceğim.
Yani söylemler hep siyaseten politik söylemler bunlar.
Şimdi bu bu kurtlarla dans.
Bir de bunu da değerlendirmek lazım.
Bak bu kurtlarla dans. Ee, ben onu bunu bilmem. Sonuçta stratejik hedefimiz diyorsan benim için o bir şeydir. Ama benim derdim şu. Stratejik hedef gördüğünüz Avrupa Birliği bu insan hakları, demokrasi, şu bu hikaye. Bak ben şunu da söylemiyorum. Ben Avrupa Birliği'ne girmesek de, Avrupa Birliği olmasa da kendimiz için o muasır medeniyet seviyesi standartlarını zaten uygulamak lazım. Bak mesela şimdi ilginç bir şey söyleyeyim size. Anti-emperyalist olmak değerli. Benim için çok değerli. Anti, bu anlamda anti-Amerikancılık da çok değerli. Ama şöyle bir anlaşılmayan nokta var. Mesela şimdi bir zihniyet var Türkiye'de. O kendini bilir. Şimdi Taliban'ı bile şöyle diyor. Emperyalizme karşı diyor bunlar mücadele etti diyor. Anti-emperyalist diyor. Evet, anti-emperyalist olabilir ama kendi ülkesinde orta çağ e, şeyi kurmaktan yana. E ne anladım ben o anti-emperyalizmden ya da şeyden? İşte Atatürk'ün ve bizim kurucu iradenin farkı bu. Biz Yani Cumhuriyet'in kurucu kodları hem anti-emperyalist hem çağdaşlıktan yana. İşte o sizi Orta Doğu'nun o diğer şeylerinden veya diğerlerinden ayırıyor.
Ayıracak. Peki.
Ha, şimdi e, peki ne olacak? E yani hakikaten e, hakkını teslim edelim. Hani Cumhurbaşkanı da zaman zaman eleştirileri yapıyor ya. Birleşmiş Milletler sistemi çökmüş durum. Bu kesin. Yani bu Birleşmiş Milletler sistemi artık saldırganlığı önlemenin değil, saldırganlığı bir, bir ona bir meşruiyet kazandırmanın şeyi haline gelmiş. Beş tane daimi üye var. Oh ne güzel ya.
Ne isterse oluyor.
Ne güzel ya. Sen oraya kapaklanmışsın. Senin istediğin gibi iş gidiyor. Amerika veto etti mi gidiyorsun.
Peki.
Ben o yüzden e, durmaz. Yani bu mantıkla durmaz. Ben mesela halen e, or, oradayım. Bizim Türk Ceza Kanunumuzun on üçüncü maddesi kapsamında. Ha, o zaman iktidara gene çağrıda bulunuyorum. Ha, niye? Madem samimiler, on üçüncü madde İsrail'in işlediği birçok suçun Türkiye'de yargılanmasına izin veriyor. Adalet Bakanı talep ederse, öyle değil mi on üçüncü madde? Lütfen rica ediyorum. Adalet Bakanı talepte bulunsun. Ankara'da hiç olmazsa bir hukuki bir şeydir. Bir iddianame düzenlensin. Bu anlamda ha maalesef bizim sistemimize göre hüküm veremeyiz tabii. Ama olsun, bir iddianame düzenlensin, o da tarihe geçsin diye düşünüyorum.